Annyeonghaseyo yorobun, herkese merhaba, ben Kübra. K-pop idolleri ve K-drama oyuncularıyla ilgili bir skandal videosu hazırlamıştım. O skandalda yer alan bazı ünlülerle ilgili yine skandalda bazı gelişmeler yaşandı. O gelişmelerden bahsetmek istiyorum bu videoda. Ve yeni bir sürü skandal da ortaya çıktı. Bu aralar Kore'de sular durulmuyor. Sürekli yeni skandallar ortaya çıkıyor. O yüzden bu videoda bunlardan bahsetmek istiyorum. O zaman bir önceki videomda en çalkantılı skandala neden olan oyuncuyla başlamak istiyorum. Ji Soo. Buralara bir yerlere i kartına o videoyu da ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Jisoo'nun son zamanlarda büyük bir zorbalık skandalı ortaya çıktı. İçinde tacizin bir sürü çeşitli farklı zorbalıkların olduğu bir skandalı ortaya çıktı. Ve bu skandaldan dolayı Jisoo'nun en yakın oyuncu arkadaşı Nam Jung-young, buraya bir yerlere fotoğraflarını da koyarım. Bu skandaldan dolayı o da birazcık netizenlerden nasibini aldı. Bayağı nefret yorumları almaya başladı. Çünkü en yakın arkadaşının bir skandalı çıktı ve o yüzden insanlar ona birazcık patladı. Bunu da birazcık saçma buluyorum ama yapacak bir şey yok galiba bu noktada. Aynı zamanda Jisoo'nun bu skandalı patladığında çektiği bir drama vardı. River Where the Moon Rises. Buraya bir yerlere fotoğrafını da eklerim onun. Skandaldan dolayı dramadan atılmıştı. Aynı zamanda dramanın yaklaşık %95'i falan tamamlanmıştı. Yani çekim aşamasındayken dramadan çıkarıldı. Ve yayınlanan 6 bölümü vardı. Jisoo'nun bulunduğu yayınlanan 6 bölümü vardı. Ve drama gerçekten bu skandaldan dolayı çok fazla zarar gördü. Hem oyuncularından tutun hem maddi manevi bir sürü zarar gördüler. Ve bu diziye Ji Soo yerine Nam In-woo, bu Mr. Queen dizisini izlediyseniz orada bayağı ışığı parlayan oyunculardan bir tanesiydi. Şu an bu dizide başrol oyuncusu olarak oynuyor. İlk başta dizinin Jisoo'dan sonraki bölümlerini Nam In-woo ile çektiler. Daha sonra işte bu skandal bayağı büyüyünce ilk 6 bölümü de tekrardan çekmek zorunda kaldılar. Çok fazla maddi zarara da uğradılar. Bu maddi zarardan dolayı da film yapımcıları Jisoo'ya bir dava açtı. Tazminat davası açtı. Bu tazminat davası da yaklaşık 3 milyar Kore wonu. Dolara çevirdiğimizde de yaklaşık 2500 milyar dolar tarzı bir paraya denk geliyor. Yani bayağı yüklü miktarda bir tazminat davası açtılar. Ve şu an Jisoo'nun bunu ödemesi bekleniyor. Aynı zamanda dizinin yapımcılarıyla Jisoo'nun yer aldığı entertainment şirketi arasında da bir davalaşma söz konusu oldu bu tazminat davasından sonra. Ama muhtemelen bu parayı ödemek zorunda kalacaklar. Çünkü dediğim gibi diziye yüklü miktarda bir zarar uğrattıkları için. Ve yani düşünsenize dizinin %95'i çekilmiş, hatta neredeyse tamamlanmış dizi ve tekrardan baştan sona tekrardan çekilmek zorunda. Aynı oyuncularla, sadece başrol oyuncusu değişiyor. Düşünsenize çektiğiniz bir sahneyi bir kez daha çekmek zorundasınız ki o sahne çekilirken kim bilir kaç defa tekrar alınıyordur yani.
O yüzden bence psikolojik ve maddi olarak çok büyük bir zarardır yani o diziye, hem çalışanlarına hem yapım ekibine diye düşünüyorum. Ama dizinin şu an reytingleri falan çok iyi ve seviliyor yani o konuda bence iyi de olduğu gibi düşünüyorum yani tekrardan çekilmesi. Çünkü eski bölümleri Jisoo olarak kalsaydı insanlar belki izlemeyebilirdi. Çünkü bayağı bir insanlar hani dışlamışlardı Jisoo'yu bu konuda. Yani bu skandalları patladıktan sonra bayağı bir hani nefret ediyorlardı adamdan. O yüzden birazcık tekrardan çekilmesi iyi oldu diye düşünüyorum. Aynı zamanda Jisoo askere gidecek bu skandallardan sonra muhtemelen Ekim, Eylül gibi gider diye tahmin ediyorum. Bakalım askerlikten sonra tekrardan oyunculuk yapabilecek mi? Biraz zor gibi gözüküyor yani. Şu an kariyeri bitmiş gibi gözüküyor ama bilemeyiz yani. Belki bundan unutulur. Belki insanlar tekrardan onu kabul eder bir noktadan sonra, bilmiyorum. Ederler mi yani bu kadar olaydan sonra? O da bir tartışma konusu ama. Bir önceki skandal videomda bahsettiğim yeni çıkacak dizi olan Dear M'de oynayacak Park Hae-soo'nun bir zorbalık skandalı ortaya çıkmıştı. Orada bahsetmiştim. Bundan dolayı da diziden ayrılmak zorunda kalmıştı. Ve şu an dizinin tekrardan yayına gireceği söylentileri, Ağustos ayında tekrardan yayına gireceği söylentileri ortaya çıktı. Bilmiyorum girecek mi girmeyecek mi? Bu da bir yeni gelişme diyebilirim. Son zamanlarda şöyle bir furya ortaya çıktı Koreli netizenler tarafından. Bazı dizilerin iptalini istedikleri ya da daha önce işte çekilmiş dizilerin internetten kaldırılmasına dair bir sürü olaylar ortaya çıkmaya başladı. Bunların açılışını da Joseon Exorcist diye bir tane dizi vardı. Bu tarihi bir dramaydı. Ve bu tarihi dramada Kore tarihini çarpıtıldığına dair ve gerçeği yansıtmadığına dair netizenler tarafından imza kampanyası düzenlenmeye başladı. Ve bu imza kampanyasından sonra da dizinin kaldırılması isteniyor. Yani amaç bu, imza kampanyasındaki amaç. Ve ilk başta ben ciddiye almamıştım yani bu olaya. İşte ne olacak, imza verirler ve konu kapanır, hani diziyi devam ederler diye düşünmüştüm. Ama tahmin ettiğim gibi olmadı ve bu olay bayağı bir büyüdü. Yaklaşık böyle 200 bine yakın bir imza toplandı ve dizi yayından kaldırıldı. Şaka değil yani, bu insanların imza toplamasından dolayı dizi yayından kaldırıldı ve dizide oynayan oyuncular tek tek Instagram hesaplarından özür dilemeye başladılar. Hani tarihi bir karakteri oynuyoruz ve bunun sorumluluğunu biz de farkındayız ve yeterince işte bunu gösteremediğimiz için, bu hassasiyeti gösteremediğimiz için özür diliyoruz tarzında açıklamalar yayınlamaya başladılar. Aslında bu dizi bayağı bir olaylı bir diziydi çekim esnasında. Başrol oyuncusu bildiğim kadarıyla attan düşüp kolunu kırmıştı. Bayağı hani çekimde bile bir sürü sorun yaşatan bir diziydi. Ve netizenlerin isteğinden dolayı da imza kampanyasıyla dizinin yayından kalktı.
Ve aynı zamanda bunun benzerini Mr. Queen dizisi için de yaptılar. Mr. Queen dizisini izlediniz mi bilmiyorum ama benim çok sevdiğim dizilerden bir tanesidir. Hatta son önerdiğim dizi önerileri videosunda da ondan bahsetmiştim. Buralara bir yerlere yine koyarım. Bu diziyi de yine tarihi çarpıttığına dair bir... Zaten bana göre birazcık fantastik bir diziydi o dizi. Moon Lovers gibi düşünebilirsiniz dizinin mantığını. O yüzden hani fantastik bir dizi olduğunu düşündüğüm için tarihi yansıtıp yansıtmaması o noktada bence çok da önemli değil diye düşünüyorum. Ama Kore netizenler benim gibi düşünmüyor galiba. Yine aynı şekilde bu da Kore tarihini çarpıtıldığına dair yine bir skandal noktasına getirildi. Hatta başrol oyuncularına da nefret söylemlerinde bulundular. Ki başrol oyuncuları bence çok iyi iş çıkarmıştı o dizide. Hatta yayınlandığı zaman en çok izlenen dizi, bayağı izlenme rekorları kırıyordu Kore'de. Neden daha sonra insanlar böyle bir şey yaptı ben çok anlayamadım o noktada. Çünkü hani dizi yayınlanırken o kadar izleyip de dizi yayını hani bittikten sonra dizinin yayınlanması, işte internetten kaldırsın, işte dizi tarihimizi yansıtmıyor gibi şeyler söylemeye başladılar. Bu da ilginç bir skandal mevzusu. O da ayrı bir konu da. Dizi muhtemelen şu an Kore'deki internet sitelerinde kalktığını düşünüyorum. Netflix'te hala var mı emin değilim. Belki Netflix'ten de kaldırılabilir. Çünkü Joseon Exorcist'ı muhtemelen Netflix'ten kaldırdılar diye biliyorum. Ama şu an bu konuda bir endişeniz olmasın. Eğer izlemek istiyorsanız bizim Türkiye'den kaldıramayacakları için internetteki herhangi bir web sitesinden bu dizileri bulabilirsiniz. Yani Netflix'te belki kaldırılmıştı, böyle uluslararası bir platformdaysa onlar kaldırılabilir ama yani Türkiye'de olan bir web sitesinden kaldıramazlar. O yüzden izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz bu dizileri de. Blackpink'ten Jisoo'yu belki tanıyorsunuzdur. Buralara bir yerlere fotoğrafını koyacağım. Jisoo ilk defa bir K-dramada oynayacaktı. Ve hatta ilk haberi yayıldığında çok sevinmişti herkes. Aa işte Jisoo bir yerde oynayacak. Çünkü herkes onun oyunculuk yapmasını istiyordu. Ve ilk K-draması olacak diye biliyorum. Yani başka bir K-dramada oynamadı diye biliyorum. Ama oynadıysa da lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü merak ediyorum öyle bir şey varsa. Dizinin adı Snowdrop diye bir dizide oynayacak. Daha dizi yeni çekilmeye başlandı ama bölümleri tamamlanmadı diye biliyorum. Ve bu dizide birazcık eski zamanda geçen bir dizi diyebiliyorum konusunu. Ve bu dizide de yine az önce bahsettiğim tarihi dizilerde olan bir skandal ortaya çıktı. Yine Kore tarihini yansıtmadığına dair bir iddia ortaya çıktı ki dizi daha yayınlanmadı bile. Böyle bir hani nerede ne okuyup da Kore tarihini yansıtmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Onunla da bir anlam veremedim ama hani dizinin konusundan Kore tarihini yansıtmadığını iddia ediyor Koreli netizenler. Ve bundan dolayı da yine bir imza kampanyası başlandı. İmza kampanyasında da yine ben ilk başta küçümsemiştim. Ne olabilir ki falan diye düşünüyordum. Ama şu an yaklaşık 200 bine yakın imza toplandı yine. Bilmiyorum dizi iptal edilir mi? Şu an iptal edilecek gibi gözükmüyor. Hala çekimleri hala devam ediyor diye biliyorum çekimleri. Ama şu an bayağı bir hani dizinin iptal olması konusunda Koreli netizenler çok fazla diretiyorlar.
bu noktada. Umarım dizi iptal olmaz da görebiliriz diziyi, izleyebiliriz. Çünkü ben merak ediyorum açıkçası diziyi. Daha sonra diziye sponsorluk olan bir mobilya markası bu skandallardan sonra yeterince dikkat etmediklerini ve diziden sponsorluklarını çektiklerini açıkladılar. Yani bu da aslında çok büyük bir kayıp. Yani o imzalar boşuna gitmiyor. Bir şekilde bir yerlerden negatif olarak geri dönüyor aslında diziye. Diziye sponsor olan diğer reklam ajansları da sponsorluklarından vazgeçmeye başladılar. Şu an muhtemelen dizinin sponsoru bile kalmamış olabilir. Ama yani birazcık da hani Jisoo'nun orada olması da bir artı da olabilir bu noktada. Belki hani Jisoo orada sonuçta Blackpink üyesi ve bir şekilde belki bir yerlerden sponsor yine bulabilirler diye umut etmek istiyorum. Çünkü hani bayağı tanınan bir insan olduğu için o konuda belki oradan bir yırtarlar. Ama şu an gerçekten hiçbir Koreli netizen bu diziye iyi bakmıyor. Yani yayınlansa bile belki reytingleri çok düşük gelecek. Çünkü yanlış bilmiyorsam dizi 1980'li yıllardaki öğrenci hareketlerini, o dönemde okuyan üniversite öğrencilerini anlatıyor diye biliyorum. Belki bundan dolayı tarihi çarpıttıklarını iddia ediyor olabilirler Koreli netizenler. Bu konuda benim de çok bir bilgim yok Kore tarihiyle ilgili. O yüzden bir yorum yapamayacağım. Diziyi de izlemediğimiz için malum bilemiyoruz ne kadar neyin ne olduğunu. Yani en azından diziyi izleseydik biraz internetten araştırma yapabilirdik. Aa işte buralarda birazcık sallamışlar falan diyebilirdik yani. Ki ben dizilere hiçbir zaman hayatımın hiçbir evresinde böyle bakmadım yani. Hani bir diziden tarih öğrenmek ya da bir diziden bir şey öğrenmek olarak bakmadım olaya. Maksimum bir diziden bir dil öğrenebilirsiniz eğer farklı bir dilde izliyorsanız o diziyi. Ya maksimum öğrenebileceğiniz şey dildir yani. Hani belki birazcık kültürlerini öğrenebilirsiniz onların ama gidip de hani tarihi de diziden öğrenmezsiniz yani. Açın kitap okuyun ya da internetten öğrenin. Tarih diziden öğrenilmez. Ben öyle düşünüyorum en azından. O yüzden tarihi dizilerin birebir gerçeği yansıtması, yani fantastik bir tarihi dizi de çekiyor olabilirsiniz yani birebir gerçeği yansıtmayan. O yüzden bence dizi ya da filmler bu konuda özgür bırakılmalı. Tabii ki de izleyicinin düşünceleri önemlidir. Sonuçta izleyiciler izleyecek bu dizileri ya da filmleri. Ama yine de sonuçta yapımcılara ya da senaristlere de bu konuda bir alan açmaları gerektiğini düşünüyorum ben kendi fikrimce. Yine bir önceki skandal videomda Dispatch'in açıkladığı bir çiftten bahsetmiştim. Big Bang'den G-Dragon ve Blackpink'ten Jennie'nin sevgili olduklarına dair bir skandal patlatmıştı Dispatch. Son dönemlerin en büyük çiftlerinden biriydi bence bunlar. Ve bu çiftin yaklaşık bir yıldır özellikle G-Dragon'un Hannam-dong'daki evinde buluştuklarını ve oraya giderken işte Jennie'nin arabasını ve G-Dragon'un arabasını falan çekmişti o evin civarlarında. Ve orada buluştuklarını iddia etmişti Dispatch. Ve G-Dragon en son yaptığı röportajda yaklaşık bir yıldan fazladır Itaewon'da yaşadığını söyledi.
Ve bunu açıkladıktan sonra aslında birazcık Gangnam'daki o buluşma skandallarını birazcık yalanlamış gibi oldu bu açıklamanın üzerine. Ama yine de orada hala bir evi var yani. Bu iddiaları tam olarak yalanlamış sayılmış olur mu bilmiyorum. Çünkü aksini iddia edecek iki taraftan da bir açıklama gelmedi. YG'nin açıklamasını da zaten bir önceki videomdan belki hatırlıyorsunuzdur. Saçma sapan bir açıklama yapmıştı. O videoyu izleyerek de olayın detaylarını öğrenebilirsiniz. Bu skandalın gelişmelerini ileriki günlerde belki tekrardan güncelleyebilirim, eğer ortaya bir şeyler daha dökülürse. Şu an G-Dragon aynı röportajda G-Dragon şeyden de bahsetti. Belki VIP'ler beni izliyordur diye söylemek istiyorum. Şu an Big Bang'in geri dönüş albümü üzerinde çalıştığından da bahsetti bu röportajda. Umarım bu yıl içerisinde bir comeback görebiliriz. En azından Big Bang tarafında ya da G-Dragon solo olarak belki bir comeback yapar. Bunu gerçekten istiyorum. Bu yıl içerisinde böyle bir şey bekliyorum. Umarım da gelir. Ve yeni bir sevgili haberi daha ortaya çıktı. Lee Jong-suk, onu birçok dramada başrol oyuncusu olarak görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Doctor Strange, V-World gibi birçok dizide başrol oynamıştı. Buraya bir yere fotoğrafını koyarım. Ve eski Hello Venus üyesi Kyung Nara ile birlikte olduğu ortaya çıktı. Onu da Itaewon Class'ta görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Buraya bir yere fotoğrafını koyacağım onu da. Bence tatlı bir çiftler. Yani en azından ben güzel bir çift olduklarını düşünüyorum. Bu aslında çok sansasyonel bir ilişki skandalı olarak ortaya çıkmadı. Yani çok negatif bir yorum görmedim bu ikili hakkında. Gelecekte de umarım uzun soluklu bir ilişkileri olur ki biz de hayranlar olarak onları destekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ve yeni bir haberimiz daha var. FX üyesi Victoria SM'den ayrılma kararı aldı. Yakın zamanda da ayrılacaktır diye tahmin ediyorum. Bu yere bir yere yine fotoğrafını koyuyorum. Umarım hayatının ilerleyen zamanlarında daha iyi yerlere gelir ve umarım kararı onu iyi yönde etkiler. Ve yeni bir tane daha haberimiz var. GOT7 üyesi BamBam'i tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hatta GOT7 üyelerini tanıttığım ve skandallarını bahsettiğim bir videomu da yayınlamıştım. Şuradan bir yere i kartını onu da koyarım. Oradan izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. BamBam'in Covid olduğuna dair bir haber çıkmıştı. Bir personelin Covid testinin pozitif çıkmasından dolayı BamBam de şüphelenip Covid testi yapmıştı. Ama neyse ki Covid testi negatif çıktı. Şu an kendini izole ediyor. Yani karantinaya almış durumda. Umarım bir an önce atlatır bu durumu da diye düşünüyorum hasta olmadan. Aynı zamanda son zamanlarda eski BTOB üyesi Ilhoon ve eski Stray Kids üyesi Wonjin hakkında da yeni haberler ortaya çıktı. Bu ikilinin büyük skandalları var son zamanlarda yaşanan.
Ve bu ikilinin skandallarını henüz kanalımda anlatmadım. Bunlara ayrı videolar hazırlamak istiyorum. O yüzden şimdilik bunlardan bahsetmeyeceğim. Yani ayrı video dediğim şu aslında. Benim bir serim var. Belki beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. K-pop grupları ve skandalları adında bir serim var. Ve bu seride videonun ilk başlığında K-pop grubunu tanıtıyorum. Daha sonra o grupla ilgili var olan skandalları anlatıyorum. Ve bu seriye de Stray Kids ve BTOB gibi birçok K-pop grubunu da yapmayı planlıyorum. O yüzden şimdilik bu skandalları sonra erteleme kararı aldım. Eğer merak ediyorsanız internetten araştırabilirsiniz tabii. Ya da kanalıma abone olarak daha sonra bunlarla ilgili video çektiğimde izleyebilirsiniz. Videonun uzun olduğunu tahmin edebiliyorum. Şu an çekerken zaten bunu bayağı hissettim. Umarım bu tarz uzun videolar sizi sıkmıyordur. Yani kanalın izlenme oranlarına bakıyorum da istatistiklerde videoların toplam izlenme süresi bayağı kısa gözüküyor. Umarım bu uzun videolar sizi hiç sıkmıyordur. Eğer sıkıyorsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın ki ona göre videolarımı daha da kısaltmaya çalışırım ya da iki parta bölerim, bilmiyorum. Durumun gidişatına göre değişir o. Böyle skandal videolarından hoşlanıyor musunuz? Ben birazcık sevdiğinizi düşünerek yorumlardan da skandal videolarına devam etme kararı almıştım. Bu konudaki düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Çok yardımcı oluyor çünkü sizin yorumlarınız benim video planlamamda. Eğer videomu buraya kadar izleyen birileri varsa ve beni şu an dinliyorsanız yorumlara hangi skandala en çok şaşırdığınızı yazmanızı istiyorum ki beni buraya kadar izlediğinizi anlamış olayım. Bu tarz küçük etkinlikleri diğer videolarımda da ara ara yapmak istiyorum. Çünkü sizin beni nereye kadar izlediğinizi merak ediyorum. Yani gerçekten videonun sonuna kadar izleyen birileri var mı? Bunu bilmek istiyorum. O yüzden böyle bir etkinlik düzenleme kararı aldım. Bazı videolarda böyle şeyler yapacağım. Her videoda belki yapmam, bilmiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz ve destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki minik zil işaretine basarak sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!